Bak, Köklerimiz Mirasımızdır kitabında bir bölüm var, öyle başlıyor. Çocuklar aileleri için çılgınca şeyler yaparlar. Bir çocuk anne babaya çok muhtaç olduğu için evde kavga dövüş eden anneyi babayı ayırmaya, onları kurtarmaya, kendini onların önüne atmaya, ruhundaki açığı bile temsil etmeye gidecek, hatta anne babası için intihara kadar gidecek kadar bu çocuklar anne babalarına sadıklar. Ne zaman ki çocuk suçluluk duygusuyla büyütülür. Ah ah işte biz en zor zamanımızda doğdun. Tam yükseliyor gibiydi baban. Bir anda sen doğdun da işte Allah'tan işte Allah rızkını ver. Ya bu çocuk ne yapıyor ondan sonra? Ben aileme yük olmamalıyım. Bu insanları ben anında tanırım. Arkasında peçete bile bırakmaz. Gider onu atar. En büyük korkusu geldi bak ağzını sildi de peçeteyi şurada bıraktı demesinler diye. E bu da ne oluyor? Özel hayatında isteyememek, talep edememek. Biri ikram etse bile direnmek. E şimdi almazsan nasıl olacak bu hayatta? O yüzden bizim aile dizimi ekolüne göre biz anne babamıza borçlu hissetmeyiz.